Sensiz göğüme ne dar. Sesimin kısıklığı peki. Günaydın çiçeklerim. Sizi böyle koyayım. Şimdi işe gidiyorum. İşte bir günüm çekeyim dedim. İş yerindeki arkadaşlarımdan izin aldım. Dedim ki niye böyle bir vlog çekmeyeyim? Hem YouTube'la ayrı kalmamış oluruz. Artık çalıştığım iş yerine çok daha rahat olduğum için böyle bir şey... Ya sesim niye böyle? Neyse, böyle bir şey çekebilirim diye düşündüm. Allah'tan evimle işim arası çok yakın. Yani on kilometre ama sabah maalesef trafik oluyor. Dün on kilometre elli üç dakikada gelince birazcık sinir krizi geçirdim. Neyse, bugün işte bir Anayasa Mahkemesi kararı var. Onu bitireceğim. Zaten çok az kaldı ve her türlü Anayasa Mahkemesi kararı bizim başvurduğumuz neredeyse aynı olduğu için tipleri. Birazcık artık hani haber başlığını falan ya da haberi, habere yönelik bir başvuruda bulunuyorsak haber başlığının tarihi değişiyoruz. İşte yerel mahkemenin adını, işte esas numarasını, karar numarasını değiştirip başvuruyoruz. O yüzden bir tık hani elim hızlandı diyebilirim. Sonra bir icra kararı başlatmamız gerekiyor. Daha nasıl yapıldığını bu tarz şeyleri çok bilmiyorum. Çünkü ben U Y A P kullanmayı falan bilmiyordum. Yeni yeni öğrenmeye başladım. U Y A P kullanmak, dilekçe yazmak. Onları yapacağım bugün. Ofisten size bir sürü vlog çekerim dedim. Sonra çıkışta spora gideceğim. iki kilo verdim, ayıptır söylemesi. Daha da vermek istiyorum. Onu çekerim. Sonra Berfin'le buluşacağız. Akşam da milli takım voleybol maçı var. Annemle onu izleyeceğim. Falan böyle birkaç günlük vlog olsun dedim. Bu bir günlük değil de çünkü insanlık hali yani her gün her an çekemiyorum. Özellikle çalıştığım anlarda yoğun oluyor, dolu oluyor, bir şey oluyor ve kafamda gidiyor. O yüzden dedim ki bunu böyle birkaç günlük vlog olsun diye düşündüm. Bakalım. Siz de benimle beraber vloga hoş geldiniz. Şimdi işe gelmek üzereyim. iki dakikam kaldı. Yukarıda görüşürüz. Arkadaşlar, şu an Anayasa Mahkemesi başvurusunu yapıyorum. Bitmek üzere. Bugün de, totalde iki haftadır bu yaptığım üçüncü olacak. Şimdi bunu da bitirip e, eklerini alıp işte ilk bir avukatların imza alıp eklerini alıp uygunsa her şey e, başvuru yapmaya gideceğim. Size de gösteririm bu kısımları. Minik bir ofis turu yaptırayım. Ofisimizin karşısında camimiz var. Şöyle bir kavşak var.
Sonra burası ofisimizin içi. Şurada gül var ama gülü şu anda sansürlüyorum. Sansürleyeyim mi? beş dakika sansürlüyorum sonra. Şimdi burada bir toplantı masamız var. Şurada bir sürü dosyalarımız var. Her yerde tabii ki de Atatürk fotoğraflarımız var. Masaları göstermiyorum çünkü dosyalar <laughs> var masalarda. Yazıcımız ve bunlar tütsüler. Biliyorsunuz önemli. Burada bir aynamız var. Burası mutfak. Benim olduğum odaya şu an gidemiyorum. Çünkü orada bir avukat var. <sighs> Hava mis gibi. Yani mis gibi. Dün çok iğrenç bir gündü. Yani dün aslında güzel bir gündü. Event'e falan gittim. Keyifliydi. Ama sabahı kötüydü. Hem ofise elli üç dakikada geldim on kilometrelik yolu. Hem de minik kaza yaptım ama çok minik. Bayağı minik. Arabamı sürttüm sadece. Ama kötüydü. İnsan tadını kaçırıyor. Diyeceğim, bu vlog çok şanslı bir vlog. Çünkü Gizem şimdi adliyeye gitmiş. Biri tutuklanmış, ya yakalanmış, tam emin değilim. Sorgusuna gidiyormuş. Dedim ki ben de gideyim, izleyeyim. Çünkü böyle bir hakkım var stajyer olarak. Gizem de bizim ofisimizde çalışan dünya tatlısı bir avukat. Tabii ki de onun detaylarını vlogda paylaşamam. Yani şey olmasın, sorgudayken çocuk evet buraya konuşun falan diyemem. Ee, ama olabildiğince konu, içerik, isim, dosya numarası, cart curt vermeden bu süreç nasıl oluyor anlatırım size. Çünkü ben de ilk kez gideceğim. Hiç bilmiyorum. Bakırköy Adliyesi'ne de ilk kez geçen gün gittim. Normalde çok yakın ofise. Ama şu an birazcık koştur koştur gitmem gerektiği için arabayla gitmem gerekiyor. Hep ben Çağlayan'daydım. Çünkü Çağlayan Adliyesi'nde stajımı başlattım. İşte Çağlayan Adliyesi'ndeydi her şey. Gidip davaları orada izliyordum. Oysa ki evime bu kadar yakın bir adliye varken yani. Ama Bakırköy Adliyesi bitti. Ben Çağlayan'ı seviyorum. Yani yemin ederim. Bunu diyeceğim için linçlenebilirim ya, salak mısın Çağlayan'ın nesini seviyorsun falan diye. Ama arkadaşlar ben Çağlayan'ı seviyorum. Bilmiyorum. Kendimi oraya <laughs> ait hissediyorum galiba. Galiba dört sene sonra bu kızdan oldu. Şimdi hızlıca Allah'ım hiç araba anahtarımı yukarıda unutmamışımdır ya. Bu arada kameramın şarjı bitmek üzere. Yukarıdan sinyal veriyor bana. Kameramın şarjı bittiği takdirde kalite değişiyor ki anlay değişiyorsa anlayın ki telefonuma geçiyorum ki geçeceğim. Neyse bunu da videodan sonra telefonda görüşürüz.
Bugün çok uzun ve karışıktı. Ee, Gizem'le şey yapamadık. Yani herhangi bir şey söyleyemedik. Çünkü çok böyle tık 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 gerçekleşti her şey ve çocuk dosyasıydı. Ve çocuğa ben giremiyorum. O yüzden hiç giremedim. Neyse tüm A Y M'leri bitirdim de araya bu işte adliyeye gitme olayı sıkışınca bugüne te şey başvurmaya yetmedi. O yüzden A Y M'lerin tarihini yarın yaparak iki tanesini bitirdim. İkisi kontrol edildi. Ya üçü de bitirdim. Üçünü de bitirdim. İkisi kontrol edildi. Biri kontrol edilmedi. Yarın hepsini yollayacağım. A Y M başvuruları bayağı pahalıymış. Ben bilmiyordum A Y M'ye başvurmanın bu kadar pahalı olduğunu. Bir de hani bir dosyada mesela bir başvuran var. Bir dosyada sekiz başvuran var. O yüzden ee, çok güneş geldi. Harç da doksan altı liraymış. Yani böyle bir anda çık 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 o kadar çok bir şey çıktı ki, pahalı oldu ki. Ama tabii ki şart yani. Ulan İrem sen büyüdün. Koç vlogları çeken kız büyüdü. A Y M başvurusu mu yapıyor kız İrem? Kız İrem. Spor yapmak, kilo vermek iyi de şey sporları hiç sevmiyorum. Böyle nabzımın beş yüz oldu yani yüz elli falan oldu. Ve bu spor öyle spor arkadaşlar. Bu sporda sadece kardiyo bilmem ne hareketler yapıp kalp atışımızı hızlandırıyoruz. Gördünüz. Bu aslan saçlı olmamın nedenini gördünüz. Çok fenaydı. Hoca gerçekten acımıyor. Ama acımasın iyi yani. Acısa ben çok mıymık bir insanımdır yani böyle şeylerde. Hemen yaparım. Yine yapıyorum da <laughs> hoca yemiyor ki. Çok yoruldum arkadaşlar. Yani inanılmaz yoruldum gerçekten. Ay vuracak. Millet birbirine yol vermemek için öyle entrikalar yapıyor ki gerçekten vuracaklar birbirlerine en son ya. Ne olacak sanki yol verseniz ya. Deyip tak bana vuruyorlarmış. Şimdi Allah korusun diyeyim de. Bak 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 bak. Vermiyorum, benim yolum sağdan. Ne olacak ki versen? Ee, trafiği hiç sevmiyorum.
Bir de evimle iş yerim arası daha demin de yani bu videonun öncesinde de dedim. on dakikalık yol yani on kilometre, yedi dakikalık yol falan. otuz dakika verdi. Artık alıştım galiba İstanbul'un trafiğine. Kameram çok titriyor. Kusura bakmayın çünkü iPhone ile çekiyorum. iPhone farkındaysanız çok keyifliyim bugün ama maşallah diyeyim. Berfin'le buluşacaktık ama Berfin daha şu an hala işte ve onun işi Vadi İstanbul'un orada. E, saat yedi hani bilmiyorum ne yapacağız. O yüzden ben dedim ki eve gideyim en azından yemek falan yiyeyim. Çünkü dışarıda artık yemek yemiyorum. Allah'tan yani artık iş yerimle evim çok yakın olduğu için dışarıda yemek yemiyorum. Eve gidiyorum hemen evde yiyorum. Ya da dışarı çıkacaksam da yanımda taşıyorum çünkü ya alım gücümüz gerçekten çok düştü. Yani ben artık onu son dönemlerde çok hissediyorum. Alım gücüm çok düştü yani. Hani eskiden maaşımla yani babamdan aldığım aylık maaşla birikim yapardım, işte alışveriş yapardım. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Bir de Amerika'da tüm birikimimi yediğim için bir daha olsa bir daha yaparım ama iyi ki de yedim. Yediğim için birazcık para biriktirmeye çalıştığım için artık ben bir süre evden beslenmece. Siz de beni çok uzun bir süre sadece evde görmece. Neyse şimdi eve gidiyorum. Evde Yunanca'da çalışacağım. Hepsini tek tek anlatacağım size niye Yunanca çalışıyorum falan. Berfin'le programım... Ay ışık çok kötü, bir dakika. Böyle nasıl gözüküyor hiç bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, bakın bu çocuk benim başımın belası ya. Kaç yıldır her şey değişti vloglarımda, bir fındığın taş sevdası değişmedi. Böyle sürekli taşa da yok, taş da şu kadar bir taş. Getir. Koş çabuk. Çabuk, kurban olurum senin o tüylerine. Bakın şu taşın büyüklüğüne bakar mısınız ya? Kuyruğa bakın. Kırdı iyice. Orada git attım. Arkaya attım, anlamıyor şu anda. Neyse Berfin'le buluşmamız iptal oldu. Şöyle mi yapsam, ters mi oldum size acaba bilmiyorum. Berfin'le buluşmamız iptal oldu çünkü o işten geç çıktı. Onun gelmesi sekiz. Benim Yunanca ödevim var, onu yapacağım falan. Dedi ki bugün salalım, cuma günü Girls Night yapacağız. Girls Night'ten kastım da şu. Böyle bir bomboş bir film açacağız. Böyle çay, böyle anladınız mı? O kız gecesi yani. Dişil enerji yükseltme gecesi. Eve geldim, yemek yedim. Yediğimden beri yatıyorum. Uzanıyordum. Kuzenim Dilara ile FaceTime yaptım. Dilara İngiltere'de şu anda master yapıyor psikoloji. Hatta geçen gün Gülce diye biri tanıştım. İşte ofisten arkadaşım Gizem'in arkadaşı Gülce. Gülce benim o videomu izlemiş. Dilara ile Özyeğin'de psikoloji videomu izlemiş. Öyle güzel denk geldi. Şu an Dilara işte İngiltere'de master yapıyor. Onunla konuştum. Şimdi arabamı yıkamaya vermiştim. Onu aldım. Fındığı indirdim. Sonra Yunanca ödevimi yapıp voleybol maçını izleyeceğim.
Kahvemi yapıyorken birazcık konuşayım. Dün akşam nerede en son çektim sanıyorum. Fındığı oynatıyorken çektim bahçede. Sonra eve gittim, voleybol maçını izledim. Yunanca ödevimi yaptım. Uyudum. Ve sabah uyanamadım. Uyanamadığım ihtimaller çok sinirleniyorum kendime. Çünkü yani bir uyandım sabah saat dokuz kırk. Ben şu an hem kendime çok sinirliyim. Kendime çok sinirliyim. Başka bir şey sinirli değilim. Kendime çok sinirliyim. Arkadaşlar bugün videomda yeni karakter açıldı. Gizem. Sen kendini anlat ilk, sonra ben sana sorular soracağım. Birkaç tane hukuki sorular. Gizem şu an avukat bu arada ve bana her şeyi Gizem öğretiyor. Ee, so- dur sana dünkü soru olayı anlat soracağım.
He,
Dün biz seninle niye adliyeye gittik? Böyle isim vermeden falan.
evet. Şimdi e, C M K uygulaması var, yani çoğu insan aslında biliyordur hukukta olanlar.
Ben bilmiyordum mesela C M K'yı.
Evet, yani bir şey devlet avukatlığı da diye geçiyor aslında. Hani bir yerde halkın tabiriyle bildiği şekilde. E, normal bir eğitim görüyoruz.
Peki C M K eğitim ücretsiz mi onu da sorayım.
Ha, evet. E, ha, ücretli tabii ki de bir tarife var.
He.
Yani vekalet ücreti gibi bir tarife var.
Mm-mm.
Nasıl?
Eğitim ücretsiz mi?
Ha, eğitim tabii, yani eğitim ücretsiz.
Baronun verdiği eğitim ücretsiz.
Normal tabii ki de bundan bir kazanç sağlanıyorsun ama yani çok çok az miktarlar.
Evet.
Ayrıyeten tarifedeki miktarlar üzerinden bir de K D V ödüyoruz falan derken makbuz kesiyorsun yani ayrıyeten sen.
Aa. Doğru.
O da ödeyince tabii ki de çok az bir miktar kalıyor bize.
Ama yine de para mı para yani bence.
Ama tabii ki de evet ve büyük bir deneyim aslında.
Bence de.
Yani normalde böyle dosyalar gelmez çünkü. Ee, birazcık e, devletin sağladığı, tecrübelenmek için yapılan bir şey yani.
Bu şey olan maddi durum olmayanlar baş, baroya başvuruyor. Bu o mu?
Hayır hayır, o şekilde değil.
Değil, değil mi?
Devletin sadece ceza dosyaları için attığı özel bir şey.
Hı.
Diğeri adli.
Peki o kişinin avukat olmadığı takdirde seni atılıyorlar değil mi?
Hı?
O kişinin avukatı olmadığı takdirde, tamam.
Tabii ki de özel zaten vekalet sunulduğu anda bizim zaten şeyimiz, vekaletimiz bitiyor.
Tamam.
Yani şey görevimiz bitiyor.
Hı hı.
Hemen bizi zaten sonlandırıyorlar görevi.
Hı hı. Anlatsana böyle olaylarını falan. Böyle isim vermeden.
E, tabii ki de bana e, çok fazla e, çocuk dosyası geldi. Normalde ofiste görmediğimiz bir şey aslında. O yüzden de almak da istiyordum. E, hani deneyimlemek amacıyla görmek için.
Evet.
Çünkü çocukların çok farklı e, kanun hükümleri oluyor. E, o yüzden ben burada deneyimlemek için girdim birazcık e, doğru söylemek gerekirse.
Peki böyle mesela şöyle böyle minicik bir olay isim vermeden falan anlatabiliyor musun?
Yani em, genellikle çocuklarda çok garip şeyler oluyor bence. Mesela bir tanesini <laughs> anlatayım. Yani tabii isim vermeden böyle küçük şeyler de oluyor, büyük şeyler de var.
Tabii ki.
Yani cinsel istismarda da denk geldim çocuklarda. E, hatta kız kıza <laughs> yapılan, yani böyle ki küçükler yani tamamen. O olaylara da geldim. Madde kullanımı da var. Evet, böyle değişik dosyalar.
Teşekkür ederiz Gizem'e.
Evet.
Başka sorularınız olursa Gizem'e yorumlara yazmayın. <laughs> Danışmanlık ücretli.
Evet, danışmanlık ücretidir. Bir saatten sonra alırız.
Danışmanlık ücretlidir. Öyle arkadaşlar, şimdi çalışmaya gidiyoruz. Sizi gün içinde updatelerim.
Arkadaşlar şimdi adliyeye geldik. Sonunda A Y M başvurularını teslim edeceğim. Son iki haftadır üç tane başvuru yaptım. Aslında başvuru yapmak bayağı kolay bir şey ama ben çömez bir stajyer olduğum için daha bu tarz konularda bilmiyordum. Neyse, şimdi Bakırköy Adliyesi'ndeyiz. Buradan Asliye Ticaret'ten yollayacağız bir tanesini. İki tane de Asliye Hukuk'tan yollayacağız ama Asliye Hukuk Bakırköy ek binada olduğu için bunu halledeceğiz. İcra ön buraya bir şey bırakacağız sanıyorum. Sonra Asliye, şey, ek binaya gideceğiz. Hava inanılmaz sıcak. İnanılmaz sıcak. Şu an Mayıs ayının sonunda böyleyse yazın ben öldüm diye düşünüyorum. Stajyer avukatımız. Allık o kadar çok sürmüşüm ki kimse de uyarmadı beni. Fosforlu pembe gibi geziyorum. Niye biliyor musunuz? R Beach'de normalde bir dıt koysanız yetiyor ya. Ben üç nokta koydum. Niye bilmem ya, mallığıma geldi tamamen. Neyse. Şimdi Yunanca dersinden çıktım. Yunancayı da anlatıp bu vlogun sonuna geliyorum. Yunanca dersi almaya başladık arkadaşım Ege ile. Ege'yi vloglarımda daha önce hiç görmediniz galiba siz. O yüzden arkadaşım yani Berfin'in arkadaşım. Mutlaka bir sonraki vloglarımda çıkar o da. Ben niye Yunanca öğreniyorum şu anda? Tamamen keyif. Yani üniversitedeyken öğrenmek çok istiyordum Koç'tayken ama Koç'ta ders açılmıyordu Yunanca. Benim de böyle hep farklı alfabeleri olan dillere çok ilgim oluyor niyeyse bilmiyorum. Mesela Almanca da çok seviyorum, o ayrı. Ama Rusça da çok keyif alarak öğrendim okulda. Ama benim hep aklımda olan şey Yunancaydı. İşte Koç'ta dersleri yoktu. Ancak antik Yunanca açılmıştı. Bir kere de Yunanca açıldığında benim ders programıma çakışıyordu. Bir hukuk dersini alamamıştım. Sonra üniversite bitince alırım dedim. Keyfi öğrenirim. Ama sonra bir önceki çalıştığım ofiste çalışıyorken çok yoğundu. Hafta sonunda açıkçası hani bir dersle uğraşmak istemiyordum. Çünkü zaten hafta içi eve sekiz dokuzda en erken geliyordum. E, şanslıysam yani. Falan. Sonra babamın yanında çalışıyorum şu anda. Babamın ofisinde çalışıyorum. Babamın ofisi var. Yani dedim ki niye babamla çalışmayayım? Yani herkes bana diyor zaten İrem hani manyak mısın? Niye babamla çalışmıyorsun? Ben de en son dedim ki ya benim dönüp dolaşıp geleceğim yer babamın ofisi. O yüzden babamla çalışmaya başladım. Ve şu an hani eve yedi buçukta falan, yani altıda çıkıyorum. Yani altı buçuk, yedide çıktığımda yedi buçukta en geç gelirim. Yarım saat sürüyor. O da trafik olduğu için. Trafiksiz normalde on dakikalık yol. Neyse dedim ki başlayayım. Hazır ilgim var. Keyif, keyif yapabilecek vaktim var. Niye olmasın dedim. Şu anlık hani öyle bir master düşüncem yok. Atina'da master yapmayı hep isterim. Ama şu anlık açıkçası okumak ve hani bir eğitime yine para akıtmak istemiyorum. Zaten Koç'u yeterince akıttık. O yüzden şu an böyle keyfi boyutta Yunanca öğreniyorum. Şimdi dersten çıktık. Öyle bu vlogu da böylelikle kapıyorum. Bence güzel bir vlog oldu. Dolu dolu oldu. Daha çok konuşma oldu ama olsun. Böyle sizi öpüyorum şimdilik. Görüşürüz.